Furkan Hoca Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. T Y T iki bin yirmi altı yaz kampımız son hızıyla devam ediyor. Mutlak değerde Ö S Y M bir test ile yolumuza devam edeceğiz ama öncelikle sizden ricam lütfen kanalıma abone olup videolara like atmayı unutmayalım. Haydi gelin birlikte başlayalım. Birinci sorumuz arkadaşlar, A bir pozitif tam sayı olmak üzere demiş ki mutlak x küçüktür A eşitsizliğini sağlayan yedi farklı x tam sayı değeri olduğuna göre A nedir demiş arkadaşlar. Şimdi mutlak değerden kurtardığımızda neydi? Sınır değerinin eksilisiyle artılısı arasındaydı. yedi tane sayı varsa arkadaşlar bunlardan biri sıfırdır. Geriye bir, iki, üç ve arkadaşlar eksi bir, eksi iki, eksi üç kaldı. O zaman A dediğimiz sayı dörttür ki artı dört ile eksi dört arasında olsun ve bunu sağlayan yedi farklı değerimiz olsun arkadaşlar. İkinci sorumuz. Gerçel sayı ekseninde altı noktasına uzaklığı eksi iki olan uzaklığından küçük olan sayıların alabileceği değerlerin aralığı aşağıdakilerden hangisi? Bakın ne diyor? Gerçel sayı ekseninde altı noktasına uzaklığı eksi iki noktasına olan uzaklığından küçük olacakmış arkadaşlar. Şimdi o zaman bir x aldığımızda arkadaşlar x'imizin eksi altıya olan uzaklığı küçükmüş x'in eksi iki olan uzaklığından. Ortası eksi olacağı için eksi eksi iki de artı yapar. Yani arkadaşlar beni bunu sağlayan değerimiz nerede geliyor arkadaşlar? C şıkkımızda mevcut arkadaşlar. Üçüncü sorumuz, birbirinden farklı A ve B gerçel sayıları sayı doğrusu üzerinde iki sayısına eşit uzaklıktadır. Yani arkadaşlar sayılarımızdan biri A olursak A eksi iki eşitmiş B eksi ikiye. Bunu uzaklık olduğu için neyle gösteriyoruz arkadaşlar? Mutlak değeriyle gösteriyoruz. Ve ne demiş? A sayısının sıfır sayısına uzaklığı üç birim olduğuna göre B sayısının alabileceği değerler toplamı. A sayısının sıfır olan uzaklığı üç ise buradan arkadaşlar mutlak A üçe eşittir. O zaman A ya üçtür, A'mız ya da eksi üçtür arkadaşlar. Şimdi A'ya üç yazdığımızda arkadaşlar burası bir gelir. Yani mutlak B eksi iki arkadaşlar bire eşittir. O zaman B eksi iki ya birdir, B eksi iki ya da arkadaşlar eksi birdir. O zaman buradan B ya üç gelir ya da B bir gelir arkadaşlar. Şimdi biz burada A'ya üç vermiştik. O zaman birbirinden farklı dediği için B üç olamaz, B bir olabilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar A'ya eksi üç verdiğimizde ne oluyor? Mutlak B eksi iki arkadaşlar beşe eşit oluyor. O zaman B eksi iki ya beşe eşittir ya da B eksi iki arkadaşlar eksi beşe eşit. Attık karşıya, B eşittir arkadaşlar buradan yedi geldi. Attık karşıya arkadaşlar B eşittir eksi üç geldi. Bakın biz A'ya eksi üç almıştık. B de eksi üç geldi. Farklı dediği için eksi üç olamaz. B yedidir o zaman. Bizden B'nin değerler toplamını istemiş. yedi artı birden sekiz cevabına ulaşırız. Dördüncü sorumuz x bir tam sayı olmak üzere. X ifadesi x sayısının sayı doğrusunda iki sayısına olan uzaklığı biçiminde tanımlanıyormuş arkadaşlar. Örnek vermiş. İçerideki beş sayısının iki olan uzaklığı üç demekmiş. Eksi iki sayısının arkadaşlar iki olan uzaklığı dörtmüş arkadaşlar. Bana bu bilgileri vermiş. Buna göre aşağıdaki yukarıdaki eşitliği sağlayan A değerlerinin toplamını istiyor arkadaşlar. Şimdi bu ne demek? Eksi bir sayısının iki olan uzaklığı demek arkadaşlar. Artı dördün iki olan uzaklığı eşitmiş A'nın iki olan uzaklığına. Burada arkadaşlar üç artı iki eşittir mutlak A eksi ikidir. Yani mutlak A eksi iki arkadaşlar beşe eşitmiş. O zaman A eksi iki ya beştir ya da arkadaşlar A eksi iki eksi beştir. Buradan A'mız yedi gelir. Buradan da A'mız arkadaşlar eksi üç gelir. Bizden ne istemişti? Bunların toplamını istemişti. Toplarsak dört cevabına ulaşırız.
A ve B birer gerçel sayı olmak üzere A küçüktür B ve mutlak B küçüktür mutlak A olduğuna göre eşitsizliklerinden hangileri daima doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi durumları inceleyelim. Arkadaşlar mutlak B mutlak A'dan küçük, A da B'den küçük olduğuna demek ki bunlar arkadaşlar negatif sayılar ki mesela bu eksi iki bu eksi bir olsun arkadaşlar, mutlak değerlerini aldığımızda bu bir bu iki olacak ve eşitlik bu şekilde sağlanmış olacak. Bu bir durum. Şimdi burası sıfır olsun arkadaşlar. Burası A, burası B olsun. Bu birinci durumumuz. İkinci durum başka ne olabilir arkadaşlar? A'mız negatif olabilir. B'miz pozitif olabilir arkadaşlar. Yani bu eksi üç iken bu bir olabilir. Mutlak değer adına bu bir, bu artı üç olacak. Bakın bu da bir, bir durum. İncelediğimizde arkadaşlar başka herhangi bir durum olmayacak. Yani ya ikisi de negatif ya A negatif B pozitif. Ve burada da arkadaşlar B'nin mutlak değerce A'dan küçük olması lazım. Bakın bu eşitliğimizin de sağlanması lazım. O zaman birinci seçeneğimiz doğrudur. Çünkü A mutlak değerce daha büyük olacak her türlü. Yani topladığımızda negatif gelecek. Çarpımları arkadaşlar negatif de demiş her zaman. Doğruluk istediği için hayır. İkisi de negatifken sıfırdan büyük gelecek. Bu yanlış. Üçüncü durumumuz yanlış gelecek. Yani cevabımız yalnız bir arkadaşlar. Altıncı sorumuz sıfırdan farklı A ve B gerçel sayılar için olduğuna göre A artı B toplamını istiyor. Şimdi arkadaşlar A'dan B çıkınca üç A olmuş. Demek ki içerisi pozitifmiş ki A olduğu gibi dışarıya çıkmış. Yani A kesinlikle sıfırdan büyük arkadaşlar. Bakın burada eksiyle çarpmış. Çünkü mutlak değer dışarıya negatif çıkmayacağı için pozitif olması için eksiyle çarpmış. Demek ki içerisi sıfırdan küçük geliyor. Demek ki B de negatif ki eksiyle çarpıp pozitif yapmış arkadaşlar. O zaman buradan şunu diyebiliriz. B sıfırdan küçüktür. Yani arkadaşlar A eksi B eşittir üç A çünkü pozitif olduğu için olduğu gibi çıkarttık bunu. Buradan eksi iki A eşittir B gelir. Burası da arkadaşlar sıfırdan küçük olduğu için ikinci denklemimizi onu da eksiyle çarparak dışarı çıkartıyoruz. Eksi dört B. Bakın burada B'ler birbirini götürdü. O zaman A eşittir dört gelir arkadaşlar. A yerine dört yazarsak B'miz de eksi sekiz gelir. Bizden A artı B toplamını istemiş. Toplarsak eksi dört cevabına ulaşırız. Yedinci sorumuz bir baba ve oğlunun boyları santim cinsinden sırasıyla X ve Y'dir. Babanın boyu yüz altmış santim ile yüz seksen santim arasında, oğlunun boyu ise yüz santim ile yüz yirmi santim arasında olduğu biliniyor. Buna göre ifadesinin değerleri aşağıdakilerin hangisi olabilir? Şimdi babanın boyuna X diyelim. Babanın boyu yüz altmış ile yüz seksen arasındaymış. Oğlunun boyu da yüz ile yüz yirmi arasındaymış arkadaşlar. Bizden mutlak iki x eksi y artı x eksi iki istiyor. Şimdi şurada şunu anlamamız lazım. İçerisi sıfırdan büyük mü geliyor, sıfırdan küçük mü geliyor? Bakın x'in alacağı sayı değerleri daha büyük olacağı için ve iki ile çarptığımızda y'yi çıkarttığımızda burası her zaman pozitif olacak. Arkadaşlar ne yazarsak yazalım burası negatif gelecek. Çünkü x bakın diyelim yüz yetmiş dokuz olsun. B de y de yüz bir olsun. iki ile çarptığımda her türlü durumda burası negatif gelecek. Şimdi pozitif geliyorsa olduğu gibi çıkacaktı. Negatif geliyorsa eksiyle çarpılıp dışarıya çıkacaktı. Yani benim aradığım şey arkadaşlar ben x artı y sonucunu arıyorum. O zaman geldim hemen burada taraf tarafa toplama yapıyorum. iki yüz altmış küçüktür, x artı y küçüktür, üç yüz oldu. Bu aralığa giren arkadaşlar şıklara baktığımızda ne var arkadaşlar? B şıkkı iki yüz seksen olabilir deriz arkadaşlar.
Ahmet ile Burcu'nun Bur, Ahmet ile Burcu'nun evleriyle okudukları okulun konumları aynı doğrusal cadde üzerindedir. Yani arkadaşlar şöyle bir doğrusal cadde üzerindeymiş. Ahmet'in evinin, Ahmet'in evinin okula uzaklığı elli metre, Burcu'nun evinin okula uzaklığı otuz metre olduğuna göre Ahmet ile Burcu'nun evleri arasındaki uzaklık metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi ile gösterilir arkadaşlar demiş. Şimdi Ahmet'in evi olsun, Burcu'nun evi olsun arkadaşlar ve burada da okul olsun. Şimdi bu bir durum. Burcu'nun evi arası otuz, Ahmet'in evi arası elli arkadaşlar. Şimdi bu birinci durumumuz. İkinci durumumuz bakın bunlar okulun zıt yönlerindeler. Bir diğer durumumuz ne olabilir arkadaşlar? Okul bir uçta olur. Ahmet'in evi daha uzakta. Ahmet burada, Burcu burada. Ahmet'in evi elli metre. Burcu'nun evi otuz metre. O zaman Burcu ile Ahmet arasında yirmi metre olur arkadaşlar. E şimdi birinci duruma baktığımızda ikisinin arasındaki uzaklık seksen metre. İkinci duruma baktığımızda arkadaşlar ikisinin arası yirmi metre geliyor. Ben bunu ne yapmak istiyorum arkadaşlar? Ortak bir denklemde göstermek istiyorum. Buradan ikisinin ortak farkını ararsak arkadaşlar x eksi elli eşittir otuz şeklinde yazabiliriz. Yani nerede var arkadaşlar? Hangi şıkkımızda cevabımız var? Baktığımızda Edirne şıkkında mevcut arkadaşlar. Ağırlıkları sırasıyla A kilo, B kilo ve C kilo olan Arda, Buket ve Cemil'in tahterevalli üzerindeki görüntüleri aşağıda verilmiştir demiş arkadaşlar. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi Arda ağırlığı arkadaşlar A'ydı ve bakın Buket'ten ağırmış. Yani A büyükmüş B'den. Cemil'in ağırlığı da arkadaşlar Arda'dan büyükmüş. O zaman burada şöyle bir sıralama yapabilirim. Cemil büyüktür, Arda büyüktür, Buket diye bir sıralama yapabiliriz. Şimdi o zaman bu durumları incelediğimizde arkadaşlar A'dan C çıktığında içerisi arkadaşlar negatif olacak. Negatif olduğu için eksiyle çarpılıp dışarı çıkacak. O zaman bu seçeneğimiz doğru. Aynı şekilde B eksi A, B daha küçük olduğu için arkadaşlar çıktığında eksi olacak. Yani bu da eksiyle çarpıp dışarı çıkacak. Bakın C eksi B arkadaşlar burasının sonucu pozitif olacak. Pozitif olduğu için olduğu gibi dışarı çıkmalı. O zaman bu da doğru. Yani cevabımız bir, iki, üç arkadaşlar. Bir atletizm yarışmasında atletler şekilde gösterilen konumdayken Arda, Barış ve Cezmi'nin bitiş çizgisine olan uzaklıkları metre cinsinden A, B, C'dir. Olduğuna göre Arda ile Cezmi arasındaki uzaklık kaç metredir demiş arkadaşlar. E şimdi bitiş çizgisine en uzak olan Arda, sonra Barış, sonra Cemil. Yani A küçüktür, B küçüktür, C gibi bir sıralamamız var arkadaşlar. O zaman burası bakın negatif olur, burası pozitif, burası negatif olur. Şimdi bunları dışarıya çıkartırsak eksi B artı A artı B eksi C eksi C artı A eşitmiş on altı arkadaşlar. Burada bakın B'ler birbirini götürdü. Ne kaldı elimde arkadaşlar? iki A eksi iki C on altı, iki parantezine sadeleştirirsek A eksi C eşittir sekiz geldi arkadaşlar. Biz Arda ile Cezmi'nin arasındaki mesafeyi arıyorduk. E buradan baktığımızda Arda ve Cezmi, bunların arasındaki mesafe arkadaşlar gördüğümüz gibi sekiz birim olarak geldi A eksi C.
on birinci sorumuz. Bir kahve markasının kahve ve kahve kreması içeren iki ürünün ambalajları üzerinde ürünlerin gram türünden ağırlık toleransı gösterilmiştir. Buna göre bu ürünlerden birer tane alan bir müşterinin almış olduğu kahve ve kahve kremasının toplam miktarının gram türünden ifade eden eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar buna A diyelim, buna B diyelim. A kahvesi normal A kahve aldığında eksi otuz artı otuz geliyormuş. Yani ya dört yüz yetmiş alıyor ya beş yüz otuz gram alıyor arkadaşlar. B kahvesini aldığında artı eksi yirmi geliyormuş. iki yüz elli gram bu. Yani ya iki yüz yetmiş ya da arkadaşlar iki yüz otuz geliyor. Şimdi taraf tarafa topluyorum çünkü ikisini birlikte alıyorum. Ya yedi yüz geliyor arkadaşlar ya da sekiz yüz. Yani şurada eşitliklerim de var tabii, bunları unutmamamız lazım. O zaman yedi yüz ile sekiz yüz arasında bir değer alabilir arkadaşlar. Bunu mutlak değerle göstermek için ne yapıyoruz? Aritmetik ortalamasını alıyoruz. bin beş yüz bölü ikiden yedi yüz elli gelir arkadaşlar. Her taraftan yedi yüz elli çıkartırsak eksi elli. Burada x eksi yedi yüz elli deriz. Küçük eşittir yine artı elli gelir. O zaman ne oldu arkadaşlar? X eksi yedi yüz elli küçük eşittir elli olarak buluruz arkadaşlar. Hangi seçeneğimizde var baktığımızda? Bursa seçeneğimizde mevcut. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.